İspat edebilirsin. Bu hangi güçtü? Artı. Gel şimdi yanıma. Artı.
Kıyıdan giriyorum abi.
Nasıl geçti buna bak bakayım.
Bol geçti.
Bak bu da çok önemli bak. Böyle oluyor. Ne yapıyorsun sen bunu bilmediğin için? Sen diyorsun ki akü kutu başı istiyorum diyorsun. Elektrikçiye gidiyorsun ya. Adam da ne yapıyor? Bunu sıkmak için ne yapıyor? Bunu sıkıyor, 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 sıkıyor. O kadar sıkıyor ki şuradan ya kırıyor bunu ya da ister istemez bak ne oluyor? Gevşek kalıyor. Bak. Oysa artıyı artıya koyalım. Koy bakayım artıyı artıya. Gördün mü nasıl oturdu yerine? Bak. Gördün mü? Ha. Demek ki bak şimdi ötekine çünkü ince olduğu için. Şimdi eksiği koyalım. Bu da eksi uçtu ya.
Evet.
Bak eksiği bak nasıl geçti. Demin gördün mü nasıl sıkıntı oturdu? Bak gel bakalım eksiği artıya koyduğu zaman ne yapıyor? Çekişten cezayı kesiyor. Ta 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 vuruyor. Yarısını zaten giriyor, yarısı girmiyor. Ya burayı kırıyor ya da yarısı açıkta kaldığı için burası sık sık ne yapıyor? Oksitleniyor. Gördün mü niye olduğunu? Demek ki eksi farklıymış, artı farklıymış. Eksiği eksiği artıya artıya takmazsan burada böyle olur. Bak ama burada gevşek olur. İstediğin kadar elde edemezsin. Burada da bu geçmez.
Çekişli.
Artı gördüğün gibi. Neredeydi o? Artı. Bak. Bunu ters takıyoruz da ondan. Bak. Gördün mü? Görmüş oldunuz. Evet.
Evet hocam.
Evet. Koyalım. Gel.